Karşılaşmanın akışı içerisinde Yılmaz Vural'la birlikte sizlerle birlikte olacağız sevgili seyirciler. Eski bir Beşiktaşlı Feyyaz'dan Kemalettin, Bülent, Feyyaz, arkasında Alpay, Feyyaz, Sverrisson'a yapılan hareket faul. Mutlu orta hazırlığında, Mutlu'nun ortası, bir kafa Sverrisson, orada bir kafa daha Alpay geldi oraya ama dokunamadı. İşte Alpay, ceza sahasının dışı, Oğuz dokunuyor, şut atıyor ve yandan dışarıda. Alman uzandı ama dokunamadı, top adeta direği, direği yaralayıp dışarı çıktı. Şimdi İlker, yanında Bülent, arkada Oğuz, uzaktan sert vuruyor ve kaleci Alman mükemmel geliyor. Çok tehlikeli ve riskli bir pas. Bu daha riskli. Gol pozisyonu. Kalecinin üstünden kaldırmaya çalışıyor ama kaldıramıyor Ertuğrul. Gerçekten iki büyük hata üst üste Fenerbahçe'de. Önce Uche, arkasında Rüştü ama Ertuğrul bu pozisyonu değerlendiremedi. Şimdi Madida sağdan sola geldi. Serkan'ı sol tarafına aldı. Madida sokuluyor. Bomboş Oktay'ın önü. Pas güzel. Gol pozisyonu. Oktay vuramıyor ve kaleci mutlak bir gol önlüyor. Maçın en önemli gol pozisyonunda Oktay kaleciyle karşı karşıya kaldı. Fenerbahçe defansı az adamla yakalandı ama kaleci Rüştü bu golü sakatlanma pahasına önledi. İşte pozisyon. Rıza topa vuruyor. Arka tarafa sekti. Tehlike. Gol pozisyonu, şut ve top yan ağlarda. Çok önemli bir gol pozisyonu. Top yine yan ağlarda Oktay. Vuruşunu sert yapıyor. Top yan ağlardan dışarıda. Aygün. Çok çabuk bir oyuncu. Boyu kısa, yaşı genç. İstikbal vadeden oyunculardan biri. Oğuz'un pası, Aygün ceza sahasına giriyor. Aygün son çizgiye gidiyor. Ortaya çeviriyor. Sverrisson ayak koyuyor ve gole izin vermiyor. İki Beşiktaşlı Mutlu, yanında Serkan. İlker onu kontrol ediyor. Ortaya çevirdi. Oktay atağa sürüklüyor. Oktay'ın pası. Şut pozisyonu, kaleci. Gerçekten güzel kapandı sol tarafına. Rüştü işte görüntüde. Ve bu pozisyonda bir başka açıdan ekranlarınızda Serkan ve atak devam ediyor. Ortaya bir pas. Oktay gol pozisyonunda. Oktay topu kaldırıyor. İkinci hamle. Şut! Kaleciden dönüyor ve korner. İnanılır gibi değil. Gerçekten kaleci Rüştü'ye tek kelimeyle burada alkış yollamak lazım. Sağ tarafta Madida bomboş durumda topla buluştu. Ceza sahasında üç oyuncu top istiyor. Gol pozisyonu. Vuramıyor topa. Sekti kaleciden uzaklaştıran Kemalettin.
Boşaldı sol taraf. Çok güzel bir pas. Fenerbahçe gole gidebilir. Topu alan Aygün ceza sahasına yaklaşıyor. Recep geldi. Ortaya gol durumu. Şut vuramıyor. Aygün bir pas ve Fenerbahçe bu sefer kaçırıyor. Fenerbahçe kaçırıyor bu sefer. Bu kadar ani bir atak, bu kadar net gol pozisyonunda Fenerbahçe'de golü bulamıyor ve Beşiktaş.